Efendim, bir taziye haberini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Almanya'da ATİB Mülheim Teşkilatı'na önemli katkılarda bulunan Arif Kökdemir uzun süredir kanserle mücadele ettikten sonra hayatını kaybetti.
Arif amcamıza olan haklarınızı, hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Almanya'da 80'li yıllardan beri ATİB Mülheim Teşkilatı'nın kuruluşundan bugüne kadar yapılanmasında hiçbir zaman yardımını esirgemeyen Arif Kökdemir hayatını kaybetti. Uzun süredir kanserle mücadele eden Arif Kökdemir, dün akşam vefat etti. Arif Kökdemir, ATİB Derneği'ne ve Avrupa'daki Türk toplumuna yaptığı önemli katkılarla tanınıyordu. Cenazesi bugün öğle namazının ardından ATİB Mülheim Camisi'nde kılındı. Cenaze törenine ailesi, sevenleri ve cami cemaati katıldı. Törene katılanlar, Kökdemir'in ailesine başsağlığı dileğinde bulundu. Kılınan cenaze namazının ardından merhumun naaşı, defnedilmek üzere Türkiye'ye gönderildi. Arif Kökdemir'in naaşı Trabzon Araklı Kayaiçi Mahalle Camisi'nde cuma namazını mütakip defnedilecektir. Kanal Avrupa ailesi olarak Arif Kökdemir'e Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.